Daha biraz orijinal düşün. Gel buraya gel abi, boş ver gel. Şimdi gelir ha aynı orada. O şekilde görsel atayım. Bunlar uzun vazoya da istersen vazoyu
Şanlıurfa'da öğrenciler ve vatandaşlar öğretmenlerine hediye almak için hediyelik eşya satan dükkanlara akın ettiler. En çok gül, karanfil, teraryum ve ayıcık tercihler arasında yer aldı.
Saksı çiçekleri olsun, teraryumlar olsun, yani kaktüs aranjmanları öğretmenler olacak. Çikolatalar mesela erkek öğretmenlere genelde şu an çikolata hazırlıyoruz mesela. Biraz daha etik olur diye düşündük. Öğretmenler gününüz kutlu olsun üzerinde yazılı baskılı o şekillerde hazırlıyoruz yani. Biz de elimizden geldikçe hazırlıklar yapıyoruz. Ondan sonrası artık kısmet yani. Yani şimdi öğretmenler günde genelde öğretmenler günü olduğu için genelde çok olarak öğrenciye yani hitaben teraryumlar mesela içerisinde öğretmenlere ait yazdığımız eşya, şeyler falan var. Genelde kaktüs aranjmanları. Yani dediğim gibi öğretmenler günü olduğu için karanfil genelde çok şu an tercih ediliyor. Yani diğerleri de yine de hazırlıklarımızı yapıyoruz, sıkıntı yok. Ya şu anda ürünlerde yani 100 liradan başlar. Genelde şu an 100 lira 500 lira arası değişiyor. Yani öğretmenler olduğu için biraz da elimizden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biraz daha uygun fiyatlar çıkarmaya çalışıyoruz. Sonuçta öğretmenler günü çocuklar falan. O tarz herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ya şimdi hepsi anlamlı sonuçta öğretmenlere gittiği için ama genelde dediğim gibi şu an çok tercih edilen aranjman, kaktüs aranjmanları, teraryumlar çok tercih ediliyor şu anda yani. Bayan hocalara her türlü orkide çiçekleri, normal teraryumlar, saksıda güzel çiçeklerimiz var, antoryum falan, kaktüs aranjmanları. O tarz çalışıyoruz yani.